Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ev yapımı organik gübreyi öğreneceğiz. Gübre yapmayı öğreneceğiz. Hiç zor bir şey değil. Çok rahatlıkla evinizde yapabileceğiniz bir şeydir. Bize gerekli olan şeyler böyle sebze kabukları, yumurta kabuğu gibi şeyler. Mesela malzemeleri sayıyorum. Yeşil soğan olur, biber, ondan sonra muz kabuğu, patates kabuğu, domates kabuğu, limon. Ama bunların böyle olacak. Biraz muz gelecek. Ondan sonra biraz patates gelecek. Anladın mı? Yoksa bir faydası olmaz. Şimdi önce küçük küçük doğruyoruz bunları. Birazcık daha keseceğim orada. Çünkü çok büyük oldu. Evet. Şu kadar ki yeter. Evet. Ondan sonra şimdi yumurta kabuğunu alıyoruz. Bunun için hiç bıçağa ihtiyacımız yok. Böyle küçük küçük doğruyoruz. Evet. Tamam arkadaşlar. Bu, bu gübre bizim bitkimizi daha hızlı büyütecek. Çok daha yararlı yapacak. Şimdi biberimizi de alıyoruz. Böyle. Biberler biraz sert olmuş şimdi. Tohumunu çıkarmayı da unutmayın. Yoksa şimdi biber çıkabilir içinde. Tamam. Limon kabuğunu da yapıyoruz. Dediğim gibi herkesin evinde bunlar olabilir. Maydanoz da yapabilirsiniz. Havuç kabuğu da. Ama kışın bir tane daha video atacağım. Bunlar kış meyveleri, kış sebzeleri yapacağım. Ve biz biz bu gübreyi denedik. Çok da işe yarıyor. Evet, patatesleri de doğrayalım. Eğer sizin evde bunlar yoksa sadece yumurta, sadece yumurta kabuğu da yapabilirsiniz. Çünkü en en iyisi yumurta kabuğudur zaten. E, salatalık ister yapın ister yapmayın. Ben ilk kez deniyorum. Evet. Ama arkadaşlar çok ufak kesmeye çalışın, tamam mı? Yoksa e, bitkileriniz ölebilir. Ben şimdi e, tekrar daha da kesecektim çünkü. Önceden böyle hazırladım. Evet, tamam. Kesiyorum. Dediğim gibi kışın daha bir tane daha video atacağım. Bunda da nasıl söyleyeyim, portakal kabuğu, ondan sonra söyle, size söyleyeyim. Portakal kabuğu, mandalina kabuğu, portakal dedim, havuç, roka, bunları da yapabilirsiniz. Elma kabuğu. Başka ne kaldı? Heh. Domates kabuğunu da yapıyoruz. Ama biraz küçük doğrayacağız.
Tamam. Ev yapımız gübremiz bitmek üzere. Hı, tamam. Evet, muz kabuğunu da yapalım. Bir de e, eğer bitkinizi sulayınca e, şey de sirke de koyabilirsiniz e, suyunuza. Öyle daha iyi gelir. Biraz büyük oldu bazıları. Şunu böyle elimle şey yapayım. Tamam. Hı. Ama çok küçük doğramalısınız ha. Başka bir video daha atacağım. Bunda sıvı gübre yapacağız. Başka ne yapalım? Heh. Şunu da tam bu böyle girsin. Muz kabuğundan sadece bir tane koymayı istedim. Çünkü bitkilerimin hepsine anca bunlar yeter. Tamam. Baş, bakalım başka bir şey kaldı mı? Ha, şunları, şu domates kabuğunu da bitirelim. İsterseniz domates kabuğunu elinizle de kesebilirsiniz. Çünkü biraz ince oluyor da. O yüzden ben elimle kesiyorum. Tamam. Limonumuzu da doğrayalım böyle. Limon biraz sert oluyor genelde. O yüzden onu ve e, biberi doğramak çok zor oluyor. Evet, limonlarımızı bitirelim. Arkadaşlar ama sakın içini silmeyin bu yumurtaların, tamam mı? Çünkü bunlar da çok değerli, bu içindeki yağ da. Çok faydalı bunlar da. Şunu şöyle bir doğrayayım. Daha iyi olsun. Tamam. Yumurtayı öyle iki saat uğraşmanıza gerek yok. Hemen şöyle yaparsınız. Olur biter. Bir de ben bunları yapmadan önce elimi iyice yıkadım. Evet. Arkadaşlar şu, şu kadar yeter. İşte sizinle ev yapımı gübremizi yaptık. Şimdi bir bitkimi getirip ona vereceğiz. Bekleyin, hemen bitkimi getiriyorum.
Arkadaşlar evet getirdim. Ama böyle tamamen içine doğru koymanıza gerek yok. Bak şöyle üstüne bırakın. Böyle yapın yeter. Şu kadar yeterli. Daha önce birkaç gün önce koymuştum. Onları hemen de bitirmiş. Evet böyle ekiyoruz. Bunların sayesinde bitkimiz hem daha sağlıklı olacak hem de daha güzel büyüyecek, daha hızlı. Evet. Maydanoz da koyabilirsiniz ama ben maydanoz koymayı pek istemedim. Maydanoz, elma kabuğu, ondan sonra söyleyeyim mandalina kabuğu, bunları da koyabilirsiniz. Yani bunlar da iyi. Evet şöyle bırakalım. Bu kadar yeterli. Birazcık daha koyayım yeter. Tamam. Evet arkadaşlar bugün sizlerle ev yapımı gübremizi tamamladık. Eğer videomuzu izlediyseniz beğenmeyi unutmayın ve çünkü çok sağlıklı bir bitkidir. Bay bay.